e, ihtiyaç kredilerinden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Çünkü artık bir faiz indirimi sürecine girildi. İhtiyaç kredilerinde yapılandırma yapılamıyor. Yani konut kredilerinde olduğu gibi e, değil. Dolayısıyla bu yapılandırma yapamadığınız ihtiyaç kredisini bugün çok yüksek faiz oranından alabili- alabiliyorsunuz. E, yarın e, o faizi ödemek zorunda kalırsınız. Onun dışında paranın bu kadar uzun süre değerli tutulabilmesi artık sürdürülebilir değil. Bir şekilde bir gün bir yerde patlayacak arkadaşlar. Hani ben bir yıldır falan söylüyorum, bu adamlar tutuyor diyoruz parayı. Lale Hanım'la da programlarda söylüyoruz. Hatta tutamayacak diyenleri eleştirdik. Değil mi? Mehmet Şimşek söz verdi belli ki. Bu tutulacak dedi. Ama her şeyin bir tarihi var. E, o deadline dediğimiz o son tarihe doğru e, yaklaşıyoruz. Bunu tabii ki en iyi Mehmet Şimşek bilir, kimlere ne sözler verdiğini. Ama artık bu işin sonu yavaş yavaş geliyor gibi. Geçişi elbette sert yapmayacaklardır. Sert bir geçiş beklemiyorum. Ama yumuşak da olsa Türk lirasının değeri önümüzdeki dönemde ben düşeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dövizle fiyatlanan kıymetlerde durmak daha mantıklı gibi geliyor bana. Yatırım tavsiyesi değildir. Onun dışında Euro ve dolar arasındaki ilişki farkındaysanız son dönemde Euro aleyhine gelişmeye başladı. Bu da bundan sonraki süreçte böyle devam edecek. Yani benim düşüncem bu. Çünkü artık Euro yükseleceği kadar yükseldi. Az önce anlattığımız olay, yani Euro bölgesi bile parasının değerli olmasını istemiyor. Yani bir ülkenin parasının değerli olması çok riskli. Bu ancak işte Kuveyt gibi ülkelerde olur. Yani kimseyle rekabet etmeyecek bir ürünün vardır. Petrol satıyorsundur ya da başka bir ürünün vardır. Tamam, paran değerli olsun. Ama bu şekilde olan çok az ülke var. Ee, Avrupa Birliği'nin bile böyle bir şansı yok, imkanı yok. Hal böyleyken şu anda e, yani Euro dolar paritesinde e, Euro'dan yana ben e, sürecin e, artık sona ermek üzere olduğunu düşünüyorum. Bu Euro'nun daha da fazla düşeceği anlamında söylemiyorum ama daha fazla yükselmeyeceğini e, söyleyebilirim. E, başka ne diyebiliriz? Bu bu şekilde. Bankalardaki faiz oranları e, bayağı bir düşmeye başladı. Hem kredili e, kredi faiz oranları düştü hem de vadeli mevduat faiz oranları düştü. Bu faiz oranları gayrimenkul sektöründe mutlaka bir hareketlenme yapacaktır. Ama çok enteresan, bu hareketlenmeyi yapmadan önce e, bu raiç değerlerdeki bu yenileme e, ücretleri, tabii Mehmet Şimşek'ten de kaynaklı, e, çok arttı. Bu da beraberinde konut e, satışlarında belki bir e, durağanlık oluşturabilir. Fakat fiyatları ben düşüreceğini sanmıyorum.
Normalde bu dört yılda bir yapılan rayiç değerlemesi işte bu sene yapıldı. Yani en son iki bin yirmi birde yapılmıştı. Şimdi iki bin yirmi beşte tekrar yapıldı ama daha önceki yıllarda bu kadar trajik boyutlarda yükselmiyordu. Şimdi tamamen aslında gerçekçi bir değerleme yapılıyor. Şimdi onu da ayrıca bir kenara koyalım. Yani e şimdi evin piyasa değeri altı milyon lira. E bakıyorsun belediyede e, altı yüz bin lira gözüküyor rayiç değeri. E şimdi siz belediye bunu altı milyon liraya çıkarttı.
Evet.
Ama orada şöyle bir sıkıntı var. İşte Türk toplumunun içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılardan dolayı bu çok uygulanabilir değil. Yani emekli bir e, kişiyi düşünün. Kendi evinde oturuyor. Aylık on altı bin beş yüz lira emekli maaşı var bu kişinin ve kendi evinde oturuyor. Kendi yağıyla kavruluyor. Bu kişi e, geçen sene beş bin lira e, emlak vergisi öderken bu sene kırk bin lira ödemek zorunda kalacak. E şimdi bunu nasıl ödeyecek? Ayda on altı bin beş yüz lira maaş alıyor. Yani iki buçuk aylık maaşını emlak vergisine mi verecek? Bu işin bir tarafı. Diğer taraftan mülkiyetsizleştirme diyoruz. Ne dedik biz? Yıllardır ne söylüyoruz? Hani biz bunu söyleyince bazı izleyicilerimiz itiraz ediyor. Öyle saçma şey mi olur ya? Benim kendi evim var. Ben kendi evimde e, oturmak varken neden kirada oturayım? İşte yani vergiler öyle bir hale gelecek ki e, kirada oturmak daha avantajlı olacak. Bu sadece bunun bir adımı. Yarın iki vergi daha gelse hakikaten hesaplayacağız. Diyeceğiz ki ya hiç kendi evimizde oturmaya gerek yok. Şirketlerin da evleri var, daireleri var. Orada kirada oturalım. Kendi evlerimizi şirketlere satacağız. Peki şirket neden e, bize kiralayacak? Yani şirket aynı vergiyi ödemeyecek mi? Yok, ödemeyecek. Öyle bir ayarlanacak ki şirketler bizim ödeyeceğimiz vergiyi ödemeyecek. Al sana mülkiyetsizleştirme. Kendin gönüllü olarak kirada oturmak isteyeceksin. Çünkü kirada oturmak çok daha mantıklı gelecek. Bakın arkadaşlar, sevgili dostlar, bunların hepsi anlattıklarımız tek tek gerçekleşiyor. Ha, üç aşağı beş yukarı, yani birebir uymayabilir ama senaryo aşağı yukarı bu şekilde. Şimdi şu rayiç değerlerindeki artış bile birçok insanın, ya ev almayı düşünen insanı düşündürecektir. Bir kere en azından şunu ortaya koyacak, çıkartacaktır. Oturduğun evi al ama ikinci, üçüncü ev almaya gerek yok. Çünkü vergisiyle uğraşılmaz. Kiraya veriyorsun.
Şimdi bu arada bir e, bilgiyi de paylaşalım. Ee, bir, bir evi olanlar vergi vermiyor değil. Emekli olup da sadece bir evi olanlar vergi vermiyorlar. Öyle bir durum var. Onun da nasıl bir değişikliğe uğrayıp uğramayacağını bilemeyiz. Yani şu anda durum o, değil mi Cem Bey? O da değişebilir.
Evet, evet. Emekli olup sadece bir ev olanlar vergi vermiyor. Ee, bu arada tabii başka evlerde de e, şeyinizin olmaması lazım.
nasıl diyeyim? Mesela bir tane eviniz var. Evin tapusunun tamamı size ait. Ama başka bir yerde de miras kalmış.
Hı.
Üç kardeşsiniz. Babanızdan bir tane ev kalmış. O evde de yüzde otuz üç payınız var. Siz şu anda birden fazla evi olan statüsüne girdiğiniz için hem kendi evinizin, oturduğunuz evin, hem de o evin vergisini ödemek zorundasınız. Yani tam olarak bir evin yüzde yüzünden fazlasına sahip olmamanız gerekiyor.
Evet. Evet. Bu önemli. Yani onu da e, yanlış e, bilgilenmeyelim o konuda da. Peki e, şimdi hani ne yapabiliriz? Parası olanlar e, ne yapsın? Şu durumda e, yatırım belki yapabilenler var ama yatırım yapamayıp da işte belli bir biraz parası olanlar o paranın erimemesi için ne yapabilir Cem Bey?
Ya malda duracaklar. Şimdi enflasyon nedir? Mal ve hizmetlerin fiyatlarına gelen zamdır. Eğer siz mal, yani hizmette duramıyorsunuz. Yani şöyle düşünün. yüz bin lira paranız var ve masaj fiyatlarına çok büyük zam gelecek önümüzdeki dönemde. yüz bin liralık masaj satın alamayacağına göre devamlı masaj yaptıramayız. Zaten o hizmet tükenen bir şey. Ama mal tükenmez. Mal sabit bir değerdir. Malda durursanız eğer, tabii bu satabileceğiniz bir mal olması lazım. Satamayacağınız bir malda durmanın anlamı yok. Yani bugün bir çamaşır makinesi aldınız diyelim ki on tane çamaşır makinesi aldım bir kenara attım diyemezsiniz. E çünkü ikinci ele düşüyor.
Aynen.
Spotçu onu yüzde on fiyatına alır. E diğer taraftan teknoloji yükseliyor zaten, devamlı artıyor. E, elinizde kalır. Yani malda durmak dediğimiz nedir? Ev, yani konut, gayrimenkul, e, yine gayrimenkul çatısı altında arazi, onun dışında paraya çevrilebilir kıymetler, altın ve gümüş gibi kıymetler. Bunları e, tutacaksınız elinizde. Vadeli mevduat, vadeli mevduat hala fena değil. Eylül ayına kadar idare eder, kurtarır. Para piyasası fonları maalesef eski e, performansları yok. Ama para piyasası fonlarının dışında tahvil fonları var. Bunlar alınabilir. Tahvil fonlarının değeri artıyor. Enf-, e, faiz oranı e, düştükçe tahvil fonlarının ikincil piyasalardaki değeri artıyor. Ayrıca direkt olarak devlet tahvili ve hazine bonolarını bankalarınızdan satın alabilirsiniz. Devlet tahvili ve hazine bonolarını bizzat bankadan satın aldığınızda e, vergi ödemiyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bankaların stoklarında devlet tahvili ve hazine bonoları kısıtlı. Yani girdiğinizde stoğa, e, mobil bankacılıktan yapabilirsiniz bunu. Her bankada yok yalnız mobil bankacılığında, bazı bankalarda var. Girdiğinizde o devlet tahvilini, çok mesela güzel bir faiz oranlı devlet tahvili, onu bulamıyorsunuz. E, böyle bir riski de var. O zaman ne yapıyoruz? Sepete devam ediyoruz. Yani gayrimenkul büyük paralarla, onun dışında küçük paralarla birikimlerimizi yapıyoruz. Birikimleri de altın ve gümüş üzerinden yapıyoruz. Altının ve gümüşün daha alacağı çok yollar var.
Şu an bakın bu periyodun içerisindeyiz. Altının yükseliş periyodu devam ediyor. Ha, henüz durmadı. Bitcoin'in yükseliş periyodu devam ediyor. Henüz durmadı. Altcoin'ler hepsi soru işaretidir. E, artık yani altcoin neredeyse dolandırıcılık yöntemi olmaya başladı. O yüzden çok dikkat etmek lazım altcoin'lere. Ama özellikle Bitcoin ve Ethereum e, yatırımı bence yapılabilir. Tabii benim bunları söylerken bahsettiğim projeksiyon e, gayrimenkul için minimum bir yıl.
Hı hı.
İşte Bitcoin için de keza öyle. Altın için de dört beş ay diyebiliriz ya da altı ay diyebiliriz. Yani öyle bugün aldım bir hafta sonra satarım şeklinde e, düşünmeyin. Böyle bir düşünceniz varsa, bir hafta sonraya para lazımsa size, o zaman gecelik vadeliye yatıracaksınız parayı. Faizi alacaksınız. Bir hafta sonra da çekeceksiniz parayı.
Evet. Ee, şimdi sorular var. Emlak vergilerini gerçekten on katı artırabilirler mi demiş. Hazır emlaktan konu açılmışken Cem Bey. Hüseyin soruyor.
Artıyor şu an. Şu an artıyor zaten. Arttı. E, başladılar. Yani şu anda kendi mahallenizin, sokağınızdaki emlak vergisini öğrenebilirsiniz. Rayiç değeri öğrenebilirsiniz. Belediyeye gidin. Rayiç değeri öğreneceğim deyin. Size çıkartırlar, bir tane kağıt verirler. O kağıtta zaten önceki yıllardaki rayiç değer de yazar. Şu andaki rayiç değeri de görebilirsiniz. Belediyeler başladı çalışmaya. İşin enteresan tarafı şu. Şimdi Avrupa'da da rayiç değer çalışmaları var. Ama daire bazında yapılıyor. Bizde sokak bazında yapılıyor. İyi de sokak bazında şöyle düşünün. Aynı sokakta yeni yapı-, yapılmış sıfır bir daire. Ee, yan tarafında da otuz yıllık bir bina. Bir tarafta aynı sokakta yeni yapılmış sıfır dairenin en üst katı teraslı ve deniz görüyor, deniz manzaralı. Diğer tarafta o otuz yıllık binanın bodrum katındaki daire. İkisinin de rayiç değeri aynı. Aynı sokakta olduğu için. Ama birisi otuz milyon, diğeri beş buçuk milyon. Bu ne olacak? Haksızlık. Ya da
Peki bunu ayarlamak bu kadar kolay mı Cem Bey? Yani bu, ne bileyim hani bu, bu haberleri biz geçtiğimiz yayınlarda da konuştuk sizinle. Bir e, panik de yarattı halk arasında, kamuoyunda. Yani şimdi ne bileyim ne kadar zamanda ve ne şekilde ayarlanacak bu rayiç bedel? Neye göre ayarlanacak? Nasıl bir şey e, program uygulanacak sizce?
ya bunu sokak bazında ayarlayabilirsiniz. Ya zaten çeşitli veriler var. Bu verilerden de yani e, bu sarı sayfalardan gelen veriler, Merkez Bankası, TÜİK raporları, belediyelerin kendi tuttukları istatistiki veriler zaten size o sokakla ilgili rayiç değeri size verir. Ya bir emlakçıya bile sorsanız O size söyler yani rayiç değeri. Ama burada benim bahsettiğim daireler arasında fark var. Yani şöyle düşünün, bir tepe düşünün. Mesela bir yazlık bir bölgedeyiz. Bir tepe, bir tepenin bu tarafında ev var, bir de bu tarafında ev var. Bir tarafındaki ev deniz manzaralı, öbür tarafı deniz meniz görmüyor. Toprak görüyor, hiçbir şey görmüyor. Şimdi o ev arasında iki kat fiyat farkı var. E ne olacak bu? Yani aynı tepe, aynı sokak. O yüzden ev bazında ekspertiz raporunun çıkması lazım. En azından fiyat anlamında, rayiç anlamında.
Heh.
Ama bakın tamam, bunlar Avrupa modeli de yine olan vatandaşı oluyor. Tamam, rapor çıktı. Şimdi bu rapor çıkarken bunun maliyetini de ekstra yansıtacaklar. Yansıtıyorlar. Yani belediyelerin bir numaralı kalemi, yani gelir kalemi emlak vergisidir. E şimdi emlak vergisini gelir kalemi olarak alırken e şimdi her bir daire için ekspertiz raporu bu kolay bir iş değil yani. Bunun maliyeti çok daha yüksek ama bir şekilde bir yerden başlanması lazım. Bunu da belediyeler düşünsün. Yani oy veriyoruz, belediye başkanı seçiyoruz. Bunu da o başkan düşünecek ve ekibi düşünecek, bir şekilde çözülecek. Ama bununla ilgili tabii ki belediyeler kafasına göre düşünemez. Bu e, kanunun değişmesi lazım. Yönetmeliğin değişmesi lazım. Bu, bu şekliyle çok fazla mağdur çıkartır Lale Hanım. Bu işin mağduru çok olur.
Evet.
Vatandaşın cebinden çıkan para çok olur. Olacak zaten. Bir de mesela madem ki yapıyorsunuz, o zaman oranı düşürün. Rayiç değerler her yıl yenilensin. Türkiye gibi enflasyonist bir ülkede dört yılda bir rayiç değeri belirlemek o da şey değil, gerçekçi değil. Bu yılın rayiciyle üçüncü yılın sonundaki rayiç aynı kalacak. Ama ev fiyatı belki üç katına çıkacak bu üç yılda. Bir de böyle bir dert de var. Yani o kadar çok dert var ki.
Tabii. Onu da kestirmek zor, evet. Aa, evet, soruları not almaya e, devam ediyorum değerli izleyiciler. E, şimdi bir de e, şu şeyi konuşmuştuk. Onunla ilgili bir gelişme var mı? Hani tapu, E-Devlet'e bir bakıyorsunuz. Tapu yok.
Evet ya, bunlar tabii çok ekstrem durumlar ama şimdi bakın.
Mesela ben bu, bu geçtiğimiz hafta içinde çok fazla yayın da yapamadığım için iki haftadır sosyal medyadan takip ettim. Bu konuyla ilgili endişesi olan çok kişi var. Konuşuldu yani bu konu.
Zamanında söyledik. Bunlar şimdi yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Bankalarla ilgili şifre problemleri olduğunda da ben bunu söyledim. Şu anda teknolojik ortamda kimsenin şifresi güvenli falan değil. Hepimizin şifreleri Nasrettin Hoca'nın e, türbesi gibi. Yani bir şifremiz var ama bunu görmek isteyen görüyor, almak isteyen alıyor. Veriyi değiştirmek isteyen değiştiriyor.
Teknolojinin geldiği nokta şu anda bu. Yani teknoloji çok hızlı ilerledi ama veri güvenliği konusunda aynı hızda ilerleyemedi. Yani askeri konulardan bahsediyoruz ya zaman zaman. Ne diyoruz? Tamam, uçaklar gelişmiş olabilir ama şu anda asıl savaşı yönlendiren ne? Mesela neyi gördük biz bu İran-İsrail savaşında? Füzelerin, güdümlü füzelerin etkisini görmedik. Bu da onun gibi bir şey. Yani teknoloji ilerliyor. Tamam, bir sürü hizmet yapılıyor. Fakat şifre güvenliği yok kardeşim. Paranız bankada olduğunda da bunun da güvenliği yok. Yani yeterince yok diyelim ya da. Şey gibi yani hackerlar balık tutar gibi kime denk gelirse onu dolandırıyorlar. Bu e-devlet kısmı da böyle. Yani bu veriler de maalesef güvenli değil. Bunu söyleyen ben değilim bu arada. Bunu veriler söylüyor. Bunu zaten bizzat bakan kendi açıkladı. Şifrelerin çalındığını. Onu da geçen sene açıkladı yani. Şimdi ara şifreleri değiştirdik.
Evet, evet.
Sanki o yeni şifreler sanki kimse görmeyecek gibi. O yüzden tapu kayıtlarında mutlaka ve mutlaka tapu kayıtları fiziki olarak bulunmalı. Şu anda fiziki olarak bulunuyor, var. Ama e, bunun kaldırılması söz konusu. Tapu Genel Müdürü geçen gün açıklama yaptı. Gerçi on yıldır bu konu konuşuluyor ama bu sefer ciddiler gibi görünüyor. Fakat büyük bir risk. Kaldırmayın kardeşim. Yani bu şekilde olmaz. Onu kaldırdığın anda kimin evi kime ait belli olmaz. Bunun önüne geçmek için ne yapmamız lazım? Onu da söyleyelim. Eğer kendimize ait bir evimiz varsa bunun web tapudan barkodlu tapusunu çıkartmamız lazım. Tapu kaydını.